Mermiyi sırtladım. Merdivenleri ilk defa nasıl çıktığımı hatırlamıyorum. Aslan topumuz gürlemeye başlamıştı. Bana gülleler ufak bir saman çuvalı kadar hafif geliyordu. Sanki denizin üzeri yanıyordu. Seyit Onbaşı'yı Seyit Onbaşı yapan imandır. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. Onlar vazifelerini yaptılar. Çanakkale'de dünya tarihini ve milletimizin makus talihini değiştirdiler. Aynı yerde 18 Mart 2017'de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde dünyanın en uzun orta açıklıklı köprüsünü inşa etmek, yeni bir destan yazmak üzere yola çıktık. Dev bir eseri ülkemize kazandırmak için tarihi sorumluluğumuzla çalışıyoruz. 1915 Çanakkale'nin 220 metreye ulaşan köprü ayakları 18 Mart'ı simgeleyen 318 metreye doğru hızla yükseliyor. Hedefimiz bir, yüreğimiz bir, imanımız tam.
Çanakkale içinde bir uzun köprü.